Kendi turundan daha iyi geldi ilk sektörde Lewis Hamilton. Start düzlüğünde Hamilton bir on üç dokuzu geliştirdi. Evet, binde onluk farkla neredeyse geliştirdi.
So that was checkered flag.
Russell,
Currently P one.
George Russell ikinci sıraya çıktı.
Box, box, and call the car.
Verstappen de olacak gözler bir yandan da. Ama önce Leclerc'in bir turunu alacağız. Charles Leclerc, Charles Leclerc üçüncü sırada kaldı. Turunu geliştirdi ama üçüncü sırada kaldı. Max Verstappen start düzlüğünde çizgiyi geçti ve altıncı sırada kaldı. Max Verstappen. Macaristan'da gerilerden başlayacak. Geçiş yapmanın çok zor olduğu bir pist. Bu kadar geride kalması yarış içerisinde sorun yaşayabilir. Yükselmekte. Evet. Öndeyiz arkadaşlar. İlk çizgiyi kapattık. Birinci sırada Hamilton pole'de. Hemen yanında takım arkadaşı George Russell olacak. Aslında çok iyi turlar atmadık. Bakın Macaristan'da biliyorsunuz Q birde sert hamur, Q ikide orta, Q üçte yumuşak hamurla çıkıyorsunuz ama yani neredeyse orta hamurla attığımız tura çok yakın bir tur arkadaşlar attık. Hatta hakeza diğer pilotlar da aslında buna yakın turlar attılar. Bu açıdan en fazla turunu geliştiren pilot George Russell oldu. sıfır nokta dört kadar turunu geliştirdi çünkü Max Verstappen orta hamurla attığı turdan da geride kalmış. Çok kötü bir seans geçirmiş gene Max Verstappen. Baktığımız zaman evet, Sergio Perez de bir grid cezası olacak. Bu arada bir sıra daha yukarı çıkıyor diğer pilotlar. Evet, başlayalım arkadaşlar. Macaristan'da çok stratejik bir yarış olacak her zamanki gibi. Belki çok heyecanlı olmuyor Macaristan yarışları geçişi olarak, heyecan olarak ama stratejinin çok yoğun yaşandığı, doğru stratejinin kazandırdığı genelde bir yarış oluyor. Biz de şimdi stratejimizi olabildiğince doğru belirlemeye çalışalım. Sert hamurları gördüğünüz gibi çok ideal bir seviyede kullanarak arkadaşlar yaklaşık ellinci tura kadar getirebilirsiniz ve ellinci turdan sonra bir yumuşakla beraber bu yarışı bitirebilirsiniz gibi duruyor. Ben de o yüzden sert hamurlarla çıkıyorum. Evet, hadi bakalım. beş kırmızı ışıkla beraber Macaristan'a başlıyoruz. İlk çizgide Mercedesler, ikinci çizgide Ferrari ve Aston Martin var.
Russell Hamilton'ın yanına kadar geldi. İlk çizgide şu anda ideal çizgi Russell'da olacak. İlk virajda. Önde kalmayı başarırsa eğer Russell birinci sıraya çıktı gibi gözüküyor. Şimdi ikinci virajda Hamilton biraz daha avantajlı ve evet, ön tarafta Mercedes'lerin mücadelesiyle başladık yarışa. Şimdi Russell öne geçmeyi başardı. Evet. Oh, ben de bir derin nefes alabilirim. Yani altı virajı neredeyse yan yana, altı yedi virajı yan yana döndüler. E R S'yi kapatıyoruz. Hemen bir diğer araçların lastiklerine bakalım. Bizden başka sadece Ocon arkadaşlar sert hamurlarla çıkmış. Genel olarak yumuşak ve orta hamur tercih edilmiş. Bakalım bu nasıl bir sonuç doğuracak. Yarışı hızlandırıyorum. Ve Leclerc şu anda Hamilton'ı geçti. Yumuşak hamurlar var tabi. Ee, yakıt tasarrufunu kesmeyeceğim. O biraz devam edebilir. Yalnız lastikleri biraz korumaya başlayacağız arkadaşlar. beşinci turla beraber lastikleri koruyalım ama Hamilton şu anda bir nokta yedi saniye kadar Leclerc'in gerisinde kaldı.
Just keep an eye on those temps.
Leclerc çok yüksek bir tempoyla başladı.
As bad as these tyres.
Gerçekten de gördüğünüz gibi lastikleri yüzde yetmiş beşe kadar indi. Bayağı bir zorluyor şu anda. Ciddi anlamda ama Russell'ın gerisinde kaldı o da. iki kiloya kadar arkadaşlar yakıt tasarrufunu devam ettirmek istiyorum. bir buçuk iki kilo ya da en azından. Biraz oraya devam etsin. Verstappen bu arada dördüncü sıraya geldi. Ön tarafta yalnız Leclerc ve Russell'ın mücadelesi devam ediyor. Hamilton bu gruptan biraz geride kaldı. Ön tarafta onlar mücadele ettikçe Hamilton geriden onlara yaklaşacaktır ki Leclerc şimdi koptu Russell'dan. Lastik performansı tabii ki o zirve noktasından düşünce yumuşaklar geride kalmaya mahkum ve Hamilton da şu anda Leclerc'i yakaladı ve start düzlüğünde hemen arkasına geldik. Burada bir geçiş imkanı bulabiliriz.
Just do what you can.
Olmadı.
Use the overtake.
Tamam, sorun değil arkadaşlar. Dediğim gibi Macaristan'da önemli olan uzun süre pistte kalmak.
Yeah, we just need to make sure.
Böyle pistlerde çok önemli. ellinci tura kadar arkadaşlar gözlemlemiştik zaten. Lastikleri koruyabiliriz. Bakın gördüğünüz gibi o, bu, şu, şu çizgi de zaten bize biraz bunu olabileceğini gösteriyor. Ha, en kötü kırk beşinci turda bile belki pite girme ihtiyacımız olabilir. Öyle bir durumda da orta hamuru takarız ve tek pit stopla yarışı tamamlarız diye düşünüyorum. Şimdi Leclerc'den koptuk nihayet ve o da pite girdi. Evet, ort-, yumuşak hamurlarla başlayanlar pite girmeye başladı arkadaşlar. Ve sert hamura geçenler var. Hepsi sert hamura geçti neredeyse.
Aradaki farkı kontrol edelim. Ocon'la şu anda yirmi beş saniye fark var. Dördüncü sıradaki Sainz pite girmedi. O muhtemelen bu tur pite girecektir. Zaten burada. Evet, o, o da bu tur pite girdi. Biz biraz daha zorlamaya devam. Ama elli tur gitmeyecek gibi arkadaşlar. Hatta otuz tur. Evet, otuz tur. O zaman biraz lastikleri biz de yoralım. Biz de lastikleri biraz yoralım. otuz tur en azından bu lastiklerle gidersek yirmi beş tur, yirmi tur kadar orta hamur ve arkadaşlar son stinti de rahatlıkla yumuşak hamurlarla atarız. Lastik temposu o kadar da istediğim gibi, düşündüğüm gibi gitmedi.
We get to the top of the temp window on these tyres.
Evet, Hamilton alıyorum bu tur ve orta hamurları aslında baktığın zaman, eee, elli beşinci tura kadar arkadaşlar bizi gene en iyi getirecek lastik gene sert hamurlar. Sert hamurları çok sert kullanarak ellinci, elli beşinci turlara kadar bence geliriz. O yüzden sert hamurları tercih edeceğiz gene. Bu tur pite giriyoruz Hamilton'la. Leclerc'in önünde kalamayacağız muhtemelen ama çok yakın çıkacağız. Tabii geciken bir pit olmadığı sürece çok güzel. üç nokta bir saniye makul sayılabilir.
So be exiting into track.
Burası çok önemli arkadaşlar. Önünde kalabilecek miyiz acaba Leclerc'in? Çok yakın, çok yakın çıkacağız. Evet, önünde çok yakınız be. Çok yakınız arkadaşlar. Lastiklere bakarsak yüzde yetmiş dörtte şu anda Leclerc'in. Çok yakın çıktık gerçekten. Tamam, bir iki tur içerisinde geçebiliriz. Zaten biz lastikleri çok yo-, zorlayacağımız için yakalayıp geçeceğiz. Ama önemli olan şu anda Leclerc'i zaman kaybetmeden geçmemiz arkadaşlar. Çok güzel. İkinci sıraya yerleştik. Tabii ki biz yüksek tempo ile gidiyoruz. Onların bu kadar tempo yaptığını zan-, sanmıyorum. Yani otuz beş tur var daha yarışın bitmesine. otuz altı tur var. Mutlaka pite gireceklerdir ve bir sanal güvenlik aracı çıktı. Eyvah Russell! Yarış dışı kaldı be.
V S C.
Burayı tekrar bir izlemem lazım benim daha sonra arkadaşlar. Hata mı yaptım acaba? Yani pite girmesini seçmiştim ben onun. Tabii lastikler o kadar da eskiyince kaza yapmaya daha da elverişli oluyor araç. Sanal güvenlik aracı bitiyor.
V S C ending.
Tamam, biraz benzin deposunu da ideal seviyeye çektik. Ama takım arkadaşımızı kaybettik.
Not worried about using the tyres up.
Evet, yeşil bayrak çıktı ve başlıyoruz tekrar.
And D R S has been enabled.
Hadi bakalım, zorlamaya devam arkadaşlar.
yirmi altı saniye şu anda Perez'in önündeyiz. Ben biraz pit yapacağımız kısmı gözlemliyorum arkadaşlar. elli beşinci turda pite girmemiz lazım bizim. elli beşe kadar on beş tur. Ama on beş turda bu tempoda gitmez bu lastikler. Stroll'ün önünde kalacağız şu anda bu tempoyla gidersek.
Those temps are getting high.
Devam.
Understood.
Zorlamaya devam o zaman. Orta hamura geçeceğiz arkadaşlar. Yumuşak hamur değil de ortaya geçeceğiz. Alonso'nun önünde kalırsak Verstappen'in hemen arkasına çıkacağız. Yani biz bu yarışı çok rahatlıkla arkadaşlar kazanmaya gidiyoruz. Çok rahat. Biraz zorlayalım. kırk beş, şöyle bir elliyi görürsek orta hamurlar için muazzam bir fark olacak. Verstappen'in bile önünde kalabiliriz neredeyse şu anda pite girsek. Zaman kaybetmezsek tabii ki. yirmi üç saniye, yirmi dört saniye. Evet, şimdi giriyorum arkadaşlar. Orta hamuru takacağız ve Max Verstappen'in önünde Leclerc'in, Leclerc'in de hatta, evet, Leclerc'in de hatta önünde çıkacağız neredeyse. Ama bu tur zorlayacağız. Her şeyi verelim. Hadi Hamilton, bu tur çok önemli olacak. Leclerc ne taktı? Orta hamur taktı o da. Tamam, bu, bu pit bizim için çok önemli. Verstappen'in çok rahat önünde olacağız ama zaten o da muhtemelen bu tur pite girebilir. Bakalım Leclerc'le aramızdaki fark nasıl olacak? Evet, rahatlıkla önünde kalacağız arkadaşlar. Rahatlıkla önünde kalacağız. Bayağı geride.
All clear on exit.
Leclerc bayağı geride. Şimdi Verstappen start düzlüğünde ama önünde kalmayı onu da başardık. Birinci sırada girdik. Birinci sırada çıktık arkadaşlar. Evet, Verstappen pite girmedi. Ve lastikleri şu anda yüzde otuz altıda. Mutlaka girecek tabii ki bu grup. Ve Leclerc ikinci sırayı alacak arkadaşlar Max Verstappen'den. Sanırım Stroll de alabilir arkadaşlar. Stroll de çok yakın çıkacak Max Verstappen'e pit çıkışında. Orayı bir gözlemleyeceğim açıkçası. Bakalım Verstappen pite giriyor mu? Girmedi hala. Hala girmedi. Büyük zaman kaybediyor gerçekten de. Hızlı turu da bu arada alabilirsek alalım bir ya. Hamilton aldık arkadaşlar. Mükemmel. Tamam. Tempoyu biraz düşürelim. Sainz girdi. Verstappen hala pite girmedi. Stroll aralarında yalnız yirmi iki saniyelik fark var. Evet, şimdi pite daldı. Leclerc geçecek. Alonso o da muhtemelen pite girebilir. Ben Stroll'ü merak ediyorum. Ön-, önünde kalacak mı Verstappen'in? Çok yakın olacaklar. Önünde kalırsa yarışın geri kalanında Verstappen'in arkasını tutmayı başarabilir. Stroll, evet, çok yakın çıktılar ve önüne geçti. Yes! Lance Stroll. Max Verstappen'in önünde kalmayı başardı. Çok geç pite girdi arkadaşlar. Bu kadar geç pit yapmasaydı Stroll'ün önünde kalacaktı.
Gene bir pit hatası oldu Red Bull'larda Kanada'nın ardından. Burada geçiş yapmak o kadar da kolay değil. Önde kalmayı başarabilirse Stroll start düzlüğünde bakalım yarışın geri kalanında Verstappen'e zor zamanlar yaşatabilir ama sanmıyorum ya. Geçti bile, evet. O yumuşaklar biraz fark yaratıyor arkadaşlar tabii ki. Çok yeni bir yumuşak var tabii hem de. Hızlı turu da aldı. Hızlı turu da aldı. O zaman biz bu tur biraz zorlayacağız arkadaşlar. O hızlı turun bize kalmasını istiyoruz. Hadi bakalım. E R S'yi de açtım köküne kadar. Kendi turumuzdan daha iyi geldik ilk sektörde. İkinci sektörde bir mor. Hadi Hamilton. Yes oğlum, yes be. Hızlı tur aldık. Hızlı tur aldık. Ama şimdilik tabii hala yumuşak hamurların olduğunu unutmayalım. Verstappen'de otuz saniyelik bir fark arkadaşlar. Yumuşakları takarız. Biz o hızlı turu gene alırız. Hiç sorun olmaz. Hiç sorun olmaz. Aracımız inanılmaz bir seviyede. Yani Silverstone'da zaten ben gerçekten de aracın geldiği noktaya hakikaten hayranlıkla bakmıştım. Macaristan'daki seviyemiz çok daha başka bir seviye gibi gözüküyor. Yani Verstappen'in otuz altı saniye önündeyiz. İlk sekize tur bindirdik. Alonso'nun bir dakika önündeyiz arkadaşlar. Araç şu an böyle bir seviyede. Evet, gerçekten bu hızlı turu yapmak istiyorum ben. Tekrar elimizde şu yumuşak olsun. Bir kez daha pit alalım Lewis Hamilton'ı. Verstappen'in bir kez daha üçüncü olduğu bir yarışta Lewis Hamilton Macaristan'ı da ilk çizgiyi en önde geçen pilot oldu.
Crazy.
Evet, bu arada abi unuttum. İnanamıyorum. İnanamıyorum yaptığım hataya. Az daha belki de yarışı kaybedecektik. İnanamıyorum. İnanamıyorum ya. Kazanacağımız yarışı geride bırakacaktık. Kaybedecektik ama oh neyse ki arkadaşlar yarış çizgisini geçtikten sonra bitti o benzin ve Hamilton'la hızlı turla beraber o ekstra bir puanla beraber yirmi altı puan arkadaşlar alarak Max Verstappen'i on bir puan daha önüne geçiyoruz.